C H P'nin bizi kullanması.
Halka dönük çalışmıyorlar yani.
Bence yerel yönetimlerde aldıkları belediyelerde iyi hizmet yapamadılar.
C H P'ye gittiğine inanıyorum.
Van şehri elinden geleni yapmıştır.
Bunun nedeni C H P'nin bizi kullanması, tipimizi kullanması. Bir de H D P yönetiminin gerçekten bu insanlara bu insanlara acımadı. Yani yanlış politika, maalesef sonuç bu. Yani kendi adayını, H D P kendi adayını çıkarsaydı en az yüz milletvekili çıkıyordu. Maalesef şu an bu, yani sandıklara da gitmeyeceğiz artık. Yani bizim milletvekillerinin yerinde olsam istifa ederim onurlu bir şekilde. Hiç bu muhabbete de gerek yok artık.
Daha çok halka dönük çalışmadıkları için olabilir diyorum. Yani halka dönük çalışmıyorlar yani. Ee, sadece kendi misyonlarını yönettikleri için e, kaybetmek mecburdurlar yani, kaybedecekler de yani. Ben bunu böyle hissediyorum yani.
Bence yerel yönetimlerde aldıkları belediyelerde iyi hizmet yapamadılar. Hani ben bir Van halkı olarak bunu beklemiyordum. Örneğin bir sürü dağlarımız var, ağaçlandırabilirdiler. Ee, daha güzel bir iş imkanı sağlayabilirdiler gençlere. Ama yapmadılar. Hizmet eksikliği.
C H P ile birleştiği için. Hani bir de çıkıp boş konuşuyorlar o yüzden. Başka da yapacak bir şey yok. Hani biz oy verdiğimize rağmen bir şey olmadı.
Hem Yeşil Sol Parti hem de C H P'ye beraber basma çok oldu. Hani bir oy Kılıçdaroğlu'na, bir oy Y S P e, mantığını da belki halkımıza çok iyi tanıtamadığımız için buydu yani, benim tahminlerimce buydu.
Sayılmadı. Yani Van'daki oylar bile sayılmadı. Bunu kesinlikle net olarak söyleyebilirim.
Bunun nedeni kültürel yozlaşma olabilir.
Bence en önemli sebeplerinden biri e, gösterilen adayların bu seçim özelinde değil, önceki seçimlerde de Van'ın sorunlarını dile getirmekten çok e, Van'ın şu an gerçekten Van e, Türkiye'de e, son yirmi yılda e, Doğu Anadolu bölgesi mesela e, şey emsal illeri Erzurum, Malatya, Elazığ nispeten çok az hizmet gören bir şehir. Bence daha büyük hizmetler alabilirlerdi. En azından bu sorunları e, dile getirebileceklerine inanıyorum. E, bu yüzden bu oyların büyük çoğunluğunun da ben C H P'ye gittiğine inanıyorum.
Yanlış açıklamalardan dolayı kaybetti. Bir yere geleceksin, sonra sorunu çözeceksin. Gelmeden sorunu, ben bu soruyu çözeceğim, bu soruyu halledeceğim demeyeceksin. Çünkü seçim var önünde.
Xwedê nedene wê abê kurmancê me ne, kurmancê me qewî êdî ew ê taxmîş nakin. Zêde kurmancê me heke ew xwe daban dê daban dê rakê ban jî. Îca ma eviya xwe dê karê ca zaten me vê seçimê me dîsa baş bû, fena nebû.
Ma ew dî ikinci turê xwe de heske kanê ca ikinci turê belki ama Cumhurbaşkanlığı kazanç ken û me inşallah dê çê bitin.
Abi ben diyorum seçmenler artık hizmet istiyor. Seçmenler eskisi gibi çeketi bırak oyumu vereceğim politikasından vazgeçti. Ee, ben de bir seçmenim. Ben hizmet istiyorum. Kişinin e, dini, dili, ırkı gerçekten beni ilgilendirmiyor. Artık aş istiyoruz, ekmek istiyoruz, iş istiyoruz, hizmet istiyoruz. Yeşil Sol Partisi'ne de hani burada tavsiye etmek istiyorum. Bir daha yerel iktidara gelecekseler herhangi bir yerin güdümünde kalmadan. Çünkü yerel hiz- e, yerel yönetimlerin görevi hizmet etmektir. Biz hizmet etsinler diye gönderiyoruz oraya. Onlar farklı hizme, yerlere hizmet ediyorlar. Bunun farkına vardık biz.
Van'ın kendine has, e, kendine özgü sorunları mecliste dile getirilmelidir. E, Van'ın sorunlarını Mahmut Tanal dile getirmemeli. E, tabii ki Mahmut Tanal'ın dile getirmesi bizi mutlu eder ama e, şu an e, bir önceki dönemde beş milletvekilisi vardı H D P'nin, üç de AK Parti'nin. Van'ın sorunlarını dile getiren kimse olmadı. E, ben buna bağlıyorum açıkçası.
Bunun nedeni bizden kaynaklı değildir. Van şehri elinden geleni yapmıştır.
Vatandaşını aciz ediyorlar. Mamurların arabaları camını kırıyorlar. Kürtsün, Türksün diye ayrım yok. Ben bir vatandaş olarak hiçbir zaman H D P oy ver, vermemişim, vermiyorum da. Ben yüzüncü yılda otuz sekiz sene hizmet yaptım. Arabam burada park halinde. Geldi arabama çarptı. Marmur arabasıydı, vurun kırın. Ben nasıl sana oy vereceğim? Vermem, hayatta vermem.
Yeşil Sol Parti biraz da şeyden kaynaklandı. Bu biraz yani millet bayağı işte hem C H P hem Yeşil Sol Parti'ye oy basmıştı. Mesela her sandıkta yedişer sekizer tane oy. Normalde bir de bu e, C H P'den kaynaklanıyordu. kırk beş bine yakın C H P'ye gitti. İlk defa Van'da mesela bu kadar fazla C H P hiçbir güne kadar almamıştı. Bundan kaynaklanıyor yani.
Bizim insanımızın batıya kayması. Bu yüzden kay, bu yüzden. Başka Yeşil Sol Parti'nin hiçbir kusuru da yok. Adamlar ellerinden gelenin hepsini fazlasını da yapıyorlar. Eksikleri de yok. Yani desteğimiz onlardan yana.
Bunu tipe bağlıyorum ben. Tip biraz hani yirmi sekiz vekil çıkaracağım dedi ya, çıkaramadı. dört vekil çıkarttı. E inşallah diğer seçimlere artık şey yapacağız yani.